Bela ve musibete karşı okunacak bir duamız var. O duamızı paylaşalım. Allah bela ve musibetten bizi korusun. Sanıyorum şu anda yazıyorsunuz. Allah'ım senden dünya ve ahirette sağlık ve esenlik istiyorum. Allah'ım senden dinimde, dünyamda, ailemde ve malımda af ve afiyet yani sağlık istiyorum. Allah'ım eksikliklerimi, kusurlarımı ve ayıplarımı ört. Korku ve endişelerimi güvene ve huzura çevir. Allah'ım beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelebilecek her türlü bela ve musibete karşı muhafaza eyle. Altından kahrına uğramaktan deprem kastediliyor. Senin azametine sığınırım. Okuyalım bunu. Her gün bu duayı okuyalım. Bir daha bunu lütfen e, söyleyelim ki yazamayanlar yazmış olsunlar en azından. Allah'ım senden dünya ve ahirette sağlık ve esenlik istiyorum. Allah'ım senden dinimde, dünyamda, ailemde ve malımda af ve afiyet, sağlık istiyorum. Allah'ım eksikliklerimi, kusurlarımı ve ayıplarımı ört. Korku ve endişelerimi güvene ve huzura çevir. Allah'ım beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelebilecek her türlü bela ve musibete karşı muhafaza eyle. Altından kahrına uğramaktan, deprem, sel, bu tür felaketlerden yani, yani topraktan gelecek. Altından derken topraktan, gökten ve yerden gelecek her türlü beladan senin azametine, büyüklüğüne sığınırım. Amin.